Şimdi Sevim Hanım'a geçiyorum izninizle.
Ee, şimdi hocam karar vermede biraz zorlanıyorum. Hani ben dilini mi kullanayım, geniş zaman mı kullanayım? Onlar da doğrusu biraz bir şey oluyorum. Yani hala onu çözemedim.
Evet. Şimdi burada güzel bir şey nokta bu. Bunu hemen açayım ben. Şimdi arkadaşlar bir öyküye başladığınızda e, en kolay hangi haliyle anlatıyorsanız o halini seçin. Karaktere de anlatabilirsiniz. Karaktere anlattırdığınızda özgür oluyorsunuz. Karakterin yaptığı yanlıştan sorumlu olmuyorsunuz birçok kez. Ama bazen de öyle bir öykü kafanızda oluşur ki bunu üçüncü tekil şahısa yazdırmak çok daha kolaydır. Ee, bu nedenle şey yapın, e, yani içinizden geldiği gibi davranın. Zaten bulacaksınız o. Hani hikayeyi deneyin, ha, öyle mi yazsam, böyle mi yazsam diye en sonunda çıkar o öykü, merak etmeyin. Ee, yani karar vermeniz o sizinle alakalı. Size kolay geleni seçin. Her zaman kolay geleni seçin. Evet, e, Seval senden alayım zorlandığın kısımlar.
Ay, giriş kısmı benim için çok çok önemli. Bir öykünün ilk giriş paragraf kısmı. Onda biraz zorlanıyorum. Hani yazıp yazıp sildiğim çok oluyor.
Evet. Şimdi bunda da size tüyo verin. Taktik demeyeyim de tüyo diyeyim. Arkadaşlar aslında öykünün adı ve ilk paragrafı önemlidir. Neden diyeceksiniz? O da şu. Öyle bir isim korsunuz ki o öyküyü çekici hale getirir. Tabii bunu abartmamak gerekiyor. Bir de ilk paragraf okuyucuda merak uyandırması gerekecek. Yani o kullandığınız paragrafla bir okuyucuyu bir aşağıdaki paragraflara doğru itebilmeniz gerekiyor. Bu sizi şey yapar yani öykünüzü okutur. Öyle söyleyeyim. Ee, önemlidir ilk paragraf. Yani ben romanda da öyküde de öyle düşünüyorum. Eskiler böyle düşünmüyordu. Yani gelişigüzel yazıyorlardı ama e, bu da öyküye tabii uygun olması gerekiyor. Girişin de öyküye uygun olması gerekiyor.
Evet. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki hafta ne yapıyormuşuz o? Size gelen küçük öykülerden bir tanesini seçiyorsunuz ve biraz köpürtüyorsunuz. Hikayeyi bozmadan. Merve Hanım merhabalar.
Merhabalar. Kulaklarım sizde, <laughs> dinliyorum sizleri. Bölmek istemedim.
Evet. Ee, e, onun için önümüzdeki haftaya böyle geleceğiz. Siz de bana bir hikaye gönderecek misiniz Merve Hanım?
Ben yazmaya başladım, tamamlayamadım. Ee, inşallah bu hafta içerisinde yoğunduk biraz mesaiden.
Tamam.
Salı, çarşamba gönderirim hocam en geç.
Tamam. Şimdi arkadaşlar e, öyküde böyle olduğunu düşünüyorum. Başka türlü düşünen de vardır belki. En iyi öğrenme biçimi pratik yaparak öğrenmektir. Tekrar tekrar yazacaksınız. Maalesef bunun şeysi bu. Ee, önümüz yani başka sorunuz Merve Hanım, sizin zorlandığınız yerler neresi mesela öykü yazarken?
Hocam ben de zaman geçişlerinde biraz tereddüt yaşadım. Şimdi he, hikayem heyecanlı olsun diye önce hikayenin sonundan başladım. Öyküye başlarken. Hani acaba ne oldu da bir sonraki paragrafları okusun, hani okuma isteği olsun diye hikayenin sonundan başladım. Ama sonrasında bir hafta öncesini anlatmam gerekiyordu. O geçişi nasıl yapabilirim onu pek şey yapamadım yani.
Evet. Evet, güzel. Bu da bir tekniktir ve de çok geçerli bir tekniktir. Onu da söyleyeyim.